Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir P U B G Mobile videosu ile birlikteyiz. Bugünkü videomda lobide elimde gördüğümüz M G üç hafif makineli tüfeğini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu tüfek hangi haritada, nerede bulunur, yerde mi bulunur yoksa sadece airdroplarda mı bulunur, buna bakacağız. Bir de arkadaşlar bununla ilgili bir R P görevimiz var. Bu görevi yaptığımızda yüz elli R P puanı alabileceğimiz klasik modda M G üç hafif makineli ile on düşman öldür görevi var. Bu görevi yapmak için öncelikle bu silahı bulmamız gerekiyor. Peki bu silah nerededir? Hangi haritadadır? Gameplay ile anlatmaya başlayalım. Yeni güncelleme ile birlikte bu silah oyuna eklendi arkadaşlar. Biliyorsunuz eskiden M iki yüz kırk dokuz airdroplardaydı. Şimdi M iki yüz kırk dokuz yerde bulunuyor ama artık M G üç hafif makineli silah onun yerine airdroplardan çıkıyor. Yani bu silahı sadece airdroplardan bulabilirsiniz. Ve airdrop suya düştüğü için ben bir tane silahımı önceden yere bıraktım. Suya düşen airdrop'taki silahı toplamak için öncesinde bir tane silahınızı yere bırakmanız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi hava yardımından bana bir tane M G üç hafif makinalı tüfek çıktı. Evet, ilk botumuz denk geldi. İlk killimizi aldık arkadaşlar. üç x'imiz takılı. Gerçekten silah sekmiyor. Yalnız biliyorsunuz M iki yüz kırk dokuzdaki gibi şarjör değiştirme süresi biraz uzun arkadaşlar. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Bir airdrop daha geçiyor. Airdrop'un nereye gittiğine bir bakıyorum. Ama artık M G üç hafif makinalım olduğu için açıkçası bakın dokuz yüz doksandan altı yüz altmışmış arkadaşlar. Silahın atış hızını bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Oyunumuza devam edelim ve bakalım toplamda kaç kill alacağız onu görelim. Evet, haritanın artık ortalarına doğru geldim. Burada loot'uma devam ediyorum. Maçın da sonu yaklaşıyor. Çok fazla bundan sonra bot gelmeyebilir. Evet, bir tane daha bot geldi. Bakın arkadaşlar, silah gerçekten sekmiyor. Çok güzel. İkinci killimizi de aldık. Bu silahda yere yatıp ateş ettiğiniz zaman çok çok uzak mesafelere inanılmaz spreyler atabilirsiniz. İkinci killimizi de aldık. İkinci botumuzu da öldürdük. Dediğim gibi birinci şahıs Livik'te yapabilirsiniz. Bu silah Livik'te, Erangel'de, Miramar'da, bütün haritalarda sadece airdroplardan çıkıyor arkadaşlar. Evet, son altı kişi kaldı. Aşağıdan bir ses aldım. Yine bir bot sesiydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altı kişi kalmış olmasına rağmen hala bot geliyor. Tavsiyem, bu videoda çok çok söyleyeceğim ama evet, dürbünü iptal edelim şuradan. Üçüncü botumuzu da öldürelim. Tavsiyem Livik'te birinci şahısta bu görevi yapın arkadaşlar. Çok fazla bot geliyor. Kalmış dört kişi, hala oyun bize bot veriyor. Bu şekilde sıktığınızda da arkadaşlar gerçekten çok az sekiyor. Evet, ikinci örneğimizde de ateşleme görevinde bir robotu etkinleştirdim. Bana bir tane işaret fişeği gösterdi. Oyunun bize verdiği airdroplardan mı çıkıyor yoksa bulduğumuz işaret fişeklerinden de bu silah çıkıyor mu? Hep birlikte buna bakacağız. İşaret fişeğini kullanacağız. Oyunun bize gönderdiği airdropta var mı yok mu hep birlikte ona bakacağız.
Evet, airdrop geldi arkadaşlar. Bakalım airdrop'umuzda neler var. Ve bingo, M K on dört ile birlikte M G üç hafif makinalı silahımız da burada arkadaşlar. Demek ki neymiş? Hem işaret fişeğinden hem de airdrop'tan bu silaha ulaşabiliyormuşsunuz. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer ateşleme görevinde bu silahı alır ve adam öldürürseniz R P görevinde saymıyor. Ben burada bir kişiyi öldürdüm ama benim R P görevim üç kaldı. Tüm haritalarda M iki yüz kırk dokuz yerine airdroplardan ulaşabileceğiniz bir silah. Bu yeni M G üç hafif makinalı silahı arkadaşlar. Silah sadece airdroplardan çıkıyor dedik ama sadece airdrop'tan çıkıyor olması demek her airdrop'tan bu silah çıkacak demek değil arkadaşlar. Kimisinden A U G, kimisinden Groza, kimisinden M K on dört, kimisinde de M G üç yeni hafif makinalı silahımız çıkabilir. R P görevlerimize gelelim. Klasik modda M G üç hafif makineliyle on düşman öldür diyor. üç bölü on yani Livik'teki üç leşimiz sayılmış arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.